Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Erzurum'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Şamata Eğlence Merkezi'ne konuk olduk. Yanımızda işletme sahiplerinden Mehmet Bey bulunmakta. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Eğlence sektöründe yaklaşık on yılın üzerinde oldu.
Evet. Mekanımız kaç yıldır bulunmakta?
Mekanımız sekiz yıllık bir mekan. Erzurum'un en gözde mekanlarından biri. Yalnız işletmeci olarak dört aydır burayı devralmışım.
Evet ve yeni bir işletme. Aslında baktığınızda yönetim değişmiş burada.
Yani evet. Evet, hem eski hem yeni diyebiliriz.
Evet, sekiz yıllık bir işletme, mükemmel bir işletme.
Evet.
Burada çünkü mükemmel hizmetler sunulmakta.
Kesinlikle öyle.
Hizmetlerimizi detaylandıracak olursak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, Burada soğuk ve sıcak içeceklerimiz, dünya kahveleri, özel yemek menülerimiz, pizzalarımız, hamburgerlerimiz ve her akşam yedi yedi buçuktan sonra akşam gece on bire kadar canlı müzik ve karaoke yapıyoruz burada.
Evet. Evet, gerçekten mükemmel bir şey. Erzurum'da e, bu hizmeti veren sayılı işletmelerden birisiniz.
Evet, kesinlikle öyle.
İnsanlar buraya gelip hem müziklerini dinleyip hem de e, yiyip içip sohbet edebiliyorlar. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Aynı zamanda sevgili izleyiciler, e, buraya sadece eğlence merkezi dememek gerekiyor. Kafe, bistro, restoran şeklinde de hizmet vermekteyiz.
Kesinlikle. Evet.
Peki buradaki hizmetimizi sunarken dikkat etmiş olduğumuz hususlarımız vardır. Sizin hususlarınız nelerdir?
Bizim e, öncelikli birinci hedefimiz müşteri memnuniyeti.
Evet.
Sonra personellerimizin eğitimleri, sunduğumuz kalite, bunlar için bizim olmazsa olmazlarımızdan biridir. Yaz için çok güzel terasımız var.
Kesinlikle. Evet.
Onu yazın şöyle söyleyebilirim. Erzurum'un en gözde mekanlarından biri zaten yazında onu koruyabiliyoruz Erzurum'da.
Evet, gerçekten şu anda bulunmuş olduğumuz alan sevgili izleyiciler Erzurum'da e, tüm Erzurum'u görebilecek.
Evet, kesinlikle.
Aynı zamanda karşı tarafta e, kayak yapılan çok ünlü yer olan dağımızı da görebiliyoruz.
Kayak merkezi, evet.
Kayak merkezimizi de görebiliyoruz.
Evet.
Mekan çok hoş. Ya Erzurum'da gelinebilecek en iyi mekan olduğunu düşünüyorum.
Mekanların biri. Evet, kesinlikle öyle.
Peki buradaki ekibimize dönmek istiyorum. E, büyük bir alanda hizmet veriyoruz.
Evet.
Kaç metrekare alan üzerinde hizmet vermekteyiz ve kaç kişilik bir ekiple?
Ee, şu an yaklaşık bin metrekare üzerinde bir alanda hizmet veriyoruz. Bir an e, tek seferde yaklaşık beş yüz misafirimizi burada ağırlayabiliyoruz.
Çok güzel.
E, eğlence olarak bilardomuz, masa tenisimiz, PlayStation'ımız mevcut. E, bunlarda da eğlence hizmetini karşılıyoruz başka bir bölümde.
Evet.
E, işte, kısmetse belli dönemler sonra, e, belli tadilattan sonra konserler, ünlü sanatçılar getirip burada konserler vermeyi planlıyoruz.
Evet, Erzurum'u yeni bir e, aktiviteyle karşılaştıracağız.
Evet, kesinlikle.
Şu anda bulunmuş olduğumuz alanda çok kısa süre içerisinde değişiklik söz konusu olacak.
Kesinlikle evet.
Belki de izlediğinizde, tekrar geldiğinizde tanıyamayacağınız bir mekanı görebileceksiniz.
Tanıyamayacağınız bir mekan haline gelecek. Evet.
Peki Mehmet Bey, gerçekten güçlü bir ekip buradaki ekip.
Hı hı.
Çünkü e, hizmetimiz sadece eğlenceyle kalmayıp e, hem müzik, hem yeme içme, hem de buradaki sohbet.
Kesinlikle öyle. Kalmıyor. Hı hı. Yemek.
Aslında oyunlarımız da var.
Evet, tabii zeka oyunları.
Normal e, tavla, zeka oyunlarımız da bulunmakta.
Hı hı.
Hedeflerimiz neler? Nereye gitmek istiyoruz? Geleceğe yönelik hedefler nelerdir?
Biz burada e, sadece insanları tek bir şeye bağlı bırakmak istemiyoruz.
Evet.
Gündüz geldiğinde burada kahvaltısını yapabilecek, öğle kahvesini içebilecek, arkadaş grubuyla geldiği zaman zeka oyunlarıyla, tavlasıyla kendi elleri burada eğlenebilecek. Akşamları işte yedi yedi buçuktan sonra da tamamen eğlenceye dönüp müzikle e, özleşebilecek.
Özleşebilecek.
Evet, insanları tamamen burada hani yedi yirmi dört istedikleri zaman geldiklerinde burada kendilerini ifade edebilecek bir alanı bulmaları için biz bu hizmeti yapıyoruz.
Gerçekten çok önemli. Evet.
Yani sabah geldiğinizde dediğim gibi kahvaltınızı, çayınızı rahatlıkla içebileceğiniz, çok güzel manzarasıyla, işte terasıyla oturup arkadaşınıza sohbet edebilecek bütün imkanları sunmaya çalışıyoruz burada gelen misafirlerimize.
Evet, gerçekten ve bu imkanlarda ileriye yönelik de çok daha belki de büyük bir alanda da, çok daha e, insanlara hitap etmek adına büyüyecektir diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Hı hı. Evet.
Buradaki başarımızı neye bağlıyorsunuz?
Bunu ekip çalışmasına bağlayabiliriz.
Evet.
Yani e, ekiplerimizde en işte ustamızdan, komimize, şef garsonumuzdan, müdürümüze, patronumuza kadar hep e, birlikte hareket edip, birlikte karar verip ona göre bir aile ortamında çalışmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
E, çalışanlarımızla bu bağlantı yaptığında müşterilerimize de bu yansıyor. Gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya başlıyoruz.
Evet, güler yüz çok önemli.
Tabii kesinlikle ve onların da dileklerini, isteklerini rahatlıkla dinleyip karşılayabiliyoruz. Bizim için dediğim gibi en önemli konulardan biri yüzde yüz müşteri memnuniyeti.
Kaç saatler arasında hizmet vermekteyiz?
Sabah dokuz, gece on bir, on bir buçuk.
Sabah dokuz, gece on bir buçuk malum Erzurum'dayız.
on bir buçuk. Evet. <laughs> Evet.
Erzurum'da eğlence saatleri bu saatler arasında geçerli oluyor. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Kesinlikle öyle. Ben teşekkür ederim.
Son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, şunu vurgulayabilirim. Biz dediğim gibi çok yeni bir işletmeciyiz burada. dört aylık bir süreç oldu. Burayı aldık. Ee, İnşallah üç ay içerisinde Erzurum'da herkes yeni bir e, mekana, yeni bir yere kavuşmuş olacak.
Evet.
Bunu da en iyi şekilde herkese göstermeye çalışacağız.
Evet ve bizlere ulaşın diyoruz ama e, buradan kapanış yapmadan önce merak ettiğim bir konu var. Özel günler gerçekleştiriyor muyuz gelen talep doğrultusunda?
Fazlasıyla e, özel gün hemen hemen her gün oluyor. Doğum günü özellikle çok ağırlıklı. E, Diğer talepler de geliyor, onu da karşılamıyoruz maalesef.
Evet.
İşte düğün, nişan gibi, evet.
Herkese açık çünkü burası. Evet.
Evet ama onlar da dediğim gibi kendi müşterimiz çok fazla olduğu için bu tür talepleri karşılamıyoruz ama e, balo gibi, doğum günü gibi, toplantı gibi bunları rahatlıkla karşılayabiliyoruz.
Bunlar için bize ulaşabilirler.
Evet, tabii tabii.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Erzurum'da bulunan Şamata Eğlence Merkezi'nden seslendik. Yetkilimiz Mehmet Bey gerekli bilgi aktardı. Erzurum'da en iyi mekan bizleriz diyoruz ve bizlere ulaşın söz merkez stüdyolarına.